Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Squads. Şaşırmadınız diye umuyorum. Şaşırmamışsınızdır zaten. Yine aynı Squads çekeceğiz. Şöyle ben geliştim biraz. Şimdi kayıt almayı falan unutmuşum. Bayağı bir sürü şey oldu. Yani kayıt almayı unutmuşum. Baksana bir sürü kill aldım. sekiz killim var. Bir tane de yatak kırmam var. Sarıları ben yok ettim. Keşke çekseydim yalnız. Neyse siz bana inanıyorsunuzdur zaten. Şimdi seri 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 seri. Şöyle elmas setimizi olduk zaten. Yeşilleri yok etme planları kuruyoruz. Yani onların yatağı kırık değil değil mi? He. Şöyle okey atayım ben onlara. Rahatsız edeyim onları şöyle. Dikkatleri dağılsın. Tak. Neyse işte. Öyle yani. Ha, abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayın. Like önemli değil de. Abone olun. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Ya beş aboneyi geçelim artık. Yani beş abone geçilsin artık şu. beş abone gitsin de bir rahatlayalım. Anlıyor musun? Bir beş abone gitsin. Mesela siz bilgisayar istiyorsunuz annenizden babanızdan. Ben sizden like istiyorum. Yani like atın. Önemli like. Abone de olun tabi de. Ya neyse. Attım kendimi aşağı. Oradan atlayabilirdim. Bazılarınız biliyor. Oradan atlayabilirdim ya da. Kendimi aşağı attım. Şimdi yeni bir perde açalım. Şimdi en son Mukta ile video attık. Mukta ile video gelecek. Ama Mukta tatile gitti. Ben de tek video çekeyim dedim. Mert Tuna da gelmedi. Ee, yani gelmedi direkt. Ben çağırdım, gelmedi. Bilmiyorum neden. Tanıyorsunuz zaten. Gelmedi. Ben de tek çekeyim dedim. Squads. Tek tek çekeyim dedim. Zaten çoklu çekmem zorunlu değil yani. Şöyle. Uhu. Mukta'ya da buradan şey diliyorum. Sabır diliyorum yani. Ne alakalı? Mutluluk diliyorum. Mutluluklar diliyorum. İnşallah tatilde mutlusundur Mukta. Yani. Gerçi bilmiyorum, izlemiyor da olabilir. İzlediysen yorum atsana Mukta. İzlediysen lütfen yorum at. Ve yorumunda kalp olsun. İzlediğini anlayayım yani. Göremiyorum. Ha, siz de kalp yerine like atın. Yorumlarımız. Açabilirim de küfür edeceksiniz diye korkuyorum arkadaşlar yani.
Edersiniz edersiniz şimdi. Gerek yok. Siz de like atın, abone olun. Abone beş abone olalım ya artık valla. Sıkıldım. beş abone olalım değil mi? Olmaz yani böyle. Ben o kadar video çekiyorum. Saat şu an on. Öğrenciyim on saat. Saat on yani. Görüyorsun. Ben o kadar video çekiyorum saat onda. Sen like atmıyorsun, abone olmuyorsun. Ne anladım o işten kardeş. Şimdi nereye gidelim? Nereye? Elmaslara gidelim mi? Tamam gel elmaslara gidelim. Şöyle. Hop. Elmaslara gidelim. Ha bu arada elmaslardan elmas alacaksınız yani. Armor ya da damage basın. Armor protection basın. Normal armor, armor'u basmayın. Armor'ya gerek yok ya. Kılıç mılıç niye alıyorsun ki? Demir kılıç yetmiyor mu oğlum? Senin neyine yetmiyor demir kılıç? Armor'u basmayın arkadaşlar. Kötü. Armor dediğim de şu bak. Anlamayanlar için. Şu yani. Bunu açınca ben açmadım. Açınca şey oluyor yani. Kılıç mılıç alabiliyorsun ekstradan da demir kılıç yetiyor yani. Oy pelerinler de yakıyor değil mi yeni? Ey. Şöyle. Şimdi hızlıca şöyle. Aa okey alabilirmişim lan. Arbalet alacağım. Ben niye şey aldım ki? Arbalet alsaydım keşke. Aa, ölüyorum. Ben bayağı kill aldım bu arada. on bir kill aldım. Çekmemişim. Lanet olsun. Ama kazanacağım lan. Söz kazanacağım. Söz kazanacağım size. Bak bu videoyu kazanırsam söz verin. Bak şimdi söz verin. Gözlerinizi kapayıp söz verin. Abone olacaksınız, tamam mı? Bu videoyu kazanırsam abone olacaksınız. Kazanamazsam abonelikten çıkacaksınız, tamam mı? Abonelikten çıkacaksınız. Direkt videoyu terk edeceksiniz, böyle gideceksiniz. Bir daha da beni izlemeyeceksiniz. Tamam mı? İstemiyorsanız izlemeyeceksiniz beni. Ben zorla değil zaten. Bu maçı kaybedersem izlemeyeceksiniz beni. Ama kazanırsam abone olacaksınız. Like atacaksınız. Bir de yorumlarda kalp atacaksınız. Anlaştık mı? Anlaşmışızdır umarım yani. Anlaştığımızı düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlarda şeyi de belirtin ha. Boş geçtim de hangi videoları istiyorsunuz? Mesela gümbür gümbür videolar geliyor. Hafta sonu bak, hafta sonu bir günde beş video. Ne demek aga? Bak her, şimdiden çektik videoları. Hafta sonu bir yayın beş video. Ne demek kanka yani? Bir de Muhtar'ın Muhtar'ın kanalı da en az iki video geliyor hafta sonu. Yine ben varımdır herhalde. Ben varımdır da. Mert Tuna'yı bilmiyorum ama ben varımdır yani.
Daha ne yapalım arkadaşlar? Mert Turan zaten YouTube kanalı açmak istemiyor. Ben onu söyledim bizzat. Açacak mısın dedim. Hazır mısın dedim. İstemedi. Ama açsa onu da takip ederiz aga. O da önemli yani. Tazmanya maymunu. Tazmanya maymunu. Hop. Komik olmaya çalışayım mı? Ee. Sarıları ben kırdım. Bu arada. Sarıları ben yok ettim yani. Bir tane crossbow. Ha, okyay da alalım bu arada. Okyay, okyay, okyay alalım. Şöyle. Hiç sarmıyor değil mi? Siz de sarmıyor şu an. Eminim. Tazmanya maymunu. Shorts atayım mı lan? Shorts atacağım. Bir ara shorts açacağım. Atacağım. Size söz bak. Bir gün short atacağım. Şöyle Titan'ı kesiyoruz seri seri. Görüyorsunuz. Titan'ı tokatladık. Zümrüt set olacağım. Ey. Zümrüt set olacağım. Evet, gerçekten zümrüt set olacağım. Ya ne diyeyim arkadaşlar yani. Görüyorsunuz. Aa, bir daha benim kanattan takmış lan. Hırsız. Ha, öl. Öl. Öleceksin. Öleceksin. Ölmek zorunda kardeş. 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 Öl. Kardeş. Ölmedi ya. Oğlum midi salın ya. Niye mide geliyorsunuz abi? Salın şu midi. Midi benim. Midi ben yaptım. Ö. Raining that goes. Remember the sky that go. Remember the sky. It's running the sky. Friendship Turbo. No. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Maymunları sinirlendirdik. Kaç.
Direkt base'e ışınlanıyorsun böyle. Pearl'ün de öyle bir güzelliği var. Anlıyor musun kardeş? Ya abi Tier üç basmadınız mı ya? Ciddi misiniz abi? Bak bir kill aldım mesela. Normalde yedi kill, on bir kill falan aldım da. Siz tabi görmediniz. Burada var kanatları. Burada görüyorsun yani. Hop bakkal. Aa, elemişim lan ben birini az önce. Ben bilmiyordum elemişim. Haberim yoktu yani. Bak kazanacağım lan ben bu şey. Söz. Tak. İn aşağı. Tak. İn aşağı lan. Tak. Eğimde alırım. Alamam. Ölürüm. Tak. Tak. Gel lan. Gel lan. Neyse risk al. Maviler var mı? Oha lan, maviler hala var. Nerede mavi? Mavi Mavi base'in altına ev mi yaptı? Olabilir mi öyle bir şey bu arada? Olamaz değil mi? İnşallah öyle bir şey yoktur bu arada. Aa, üç kişi kaldık. Mükemmel. Zor olacağız şimdi. Diamond Gener. Ya Diamond ne kardeş? Tier üç bassana. Daha önemli. Aa, yeşiller iki kişi kaldı. Aa, ortada biri var. O hepimizi tokatlar abi. Ondan uzak durun. Elmaslara gitsem mi ya? Yok, gitmeyeceğim değil mi? Çok anlamsız. Hadi bir. Hadi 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 düş düş düş. Tamam. yirmi sekiz. Bir tur daha dönmem lazım. Bu tur döndükten sonra bir tur daha dönmem lazım sanırım. Yok lan, yetiyor mu? Cık, yetmiyor. Yok, yetmiyor. Bir tur daha dönmem lazım. Ama şunları bırakayım da. Base'e gidip. Hop. Lan iki tane. Aa, Tier üç basmışlar oğlum. Günahlarını aldım. Tier üç basmışlar. Dur alayım bir tane. Bir de büyü basacağım. Huh.
Ortada büyük kaos var. Hiç gitmek istemiyorum. Aa, iki kişi kaldık. Mükemmel. Aa, tek kişi kaldık. Çok güzel. Ben bu maçı nasıl kazandırayım oğlum? Ölüyorum lan. Oğlum nasıl kazandırayım ben bu maçı ya? Aga be. Aga be. Çıkın abi abonelikten valla. Beni sevmeyen çıksın abonelikten. Aga be. Mukta beni seviyorsan seni seviyorum yaz yorumlara. <laughs> Her şeyi de Mukta'ya bağlıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk böyle yani, benden bu kadar. Bakayım. on iki dakikalık video. Bence gayet iyi yani. Yani gayet iyi. Ha bir de size istatistiklerimi göstereyim son olarak. Ee, son, sonda. İstatistiklerim arkadaşlar bu. Böyle. Dur iç kameraya ha. Bunlar. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Yani böyle istatistikler, durdurup bakarsınız. Böyle hepsi. Bu şekilde. Evet, bu videoyu sevdiyseniz like atın, sevmediyseniz abonelikten çıkın, hiçbir şey yapmayın, zorunda değil. Sizleri seviyorum. Seviliyorsunuz. Bye bye amigos.